Arkadaşlar herkese merhaba. Şöyle biraz tutayım. Ha. Şimdi e, Brawl Stars oynayacağım diyorum da Roblox'a da girmek istiyorum. Ama olsun, ben gene de Brawl Stars'a gireceğim. Girelim. Hem yani Brawl Stars videosu atacaktım da böyle bir şeyler oldu telefona. Atamadım. Beni görmüş rüyasında. Neyse biraz. Ha. Tamam.
Jess will fix it.
Ya. Yeni kostüm vermiş de. Yeni kostümü alamıyorum ama yetmiyor ya. Çok güzel ama yeni kostüm de. Ama arkadaşlar ne yapayım yani, yeni kostüm çok güzel.
Where will I put my friend?
Ben oraya eskiden şey sıksam ya. Ha? Ne? Takım arkadaşım ne öldü? En azından eksi yemedim Allah'ım, en azından eksi yemedim.
Time to get constructive.
Allah'ım en azından eski, eksi yemedim ya.
We can do this.
Eksi yemediğime seviniyorum ama.
Oh, no, you don't.
Ne? Aa, arkadaşlar şarjım az. Eee, şarjımı takacağım.
Nedenini bilmiyorum ama ben gelene kadar yani yanmışım. Tekrar oynayalım bari. Ne yapalım biz de yani yapacak bir şey yok. Ölmüşüm. Neyse ben susup oynayacağım. Beni izleyin siz. Keskin nişan. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Keskin nişancı var diyecektim. Takım arkadaşım keskin nişancı. Bir işe yaramıyormuş bu tuş. Hı hı hı. Evet al onu. Ya mal mısın, al. Şunu da al. Hı. Hayır onu da al. Onu, onu ben alırım. Benim canım çok. Ay aldım, hala buradayım ha. Oh be. Arkadaşlar bu arada e, benim sesim çoğunlukla benim sesim gelmiyorsa, çoğunlukla oyunun sesi geliyorsa özür dilerim. Benim sorunum değil. Biliyorsunuz ki benim gibi videolarımı Mobizen'le çekiyorum. Neyse oyuna devam. Arkadaşlar birinci olduk yeah. Evet rütbe beş oldum birinci olmakla beraber. Kupam da yükseldi. dokuz artı kupa yedim. Yani eksi yemedim ama dokuz artı yedim. Bu arada hedefimi göstereyim. Hedefim bu savaşçı Blowjak. Savaşçı Blowjak'a gelince gerçekten çok sevineceğim. Yani çünkü o bende olmayan bir savaşçı. Hatta savaşçılarımı göstereyim. Sally, o herkeste var zaten. Nita, Colt, Bull, Jessie, Poco ve Rosa var.
Aslında ben uzun zamandır Colt'la oynamıyorum. Hem Colt'ta on dört rütbeyim. Birazcık oynayayım dedim ve karakter al. Neyse. Oynayalım bakalım Colt'la. Neler olacak konuşmak istemiyorum. İzleyin zaten, yani videolarımda ben çok konuştuğumu düşünüyorum, bilmiyorum. Hadi bye. Yani hadi bye derken konuşmama bye. Hey dur, ben de oraya gideceğim. Aa! What? Arkadaşlar ne, ne güzel kusa kap, kupa kasıyordum. Rütbem düşecek şimdi. Ay dur. Hayır, hayır. Aa! Ha. Sinir oldum. He tamam, başka bir oyuncuymuş. Oh iyi. Ama takım arkadaşım bana vurmaya çalışıyordu. What? Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşun sen sokaklarının. Gecenin biri, aptalın biri, kalbimin dışında bekliyor içeri girmeyi. Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşun sen sokaklarının. Gecenin biri, aptalın biri, kalbimin dışında bekliyor içeri girmeyi. Arkadaşlar bu arada şimdi yaşanan kulak kanamanız yüzünden özür dilerim. Ne yapayım, şarkı söylemeden duramıyorum. Şarkı söylemek benim özümde var arkadaşlar. Ne? En güçlü karakteri almışsın. iki eksi yedi. Sıfır kupam kalacak şimdi. Ben böyle tutmazsa başka bir maça geçiş yapacağım. Çift hesaplaşma değil yani, savaş topuna falan girerim. Robotlu mu bir şey vardı, ona girerim. Ya illaki savaş ya da oyun değiştireceğim. Mesela şu an bile sinirimden Roblox'a girebilirim. Aslında Roblox'u seviyorum, o yüzden de girebilirim, bilmiyorum.
Evet. iki tane enerji mi bilmiyorum. Enerji herhalde para mıdır artık. Brawl Stars'ın parası herhalde. Ben o, e, o benden güçlü ama olsun gene de. Deniyorum onu öldürmeyi. Yani bu bunun canı gitmiyor da benimki niye gidiyor ya? Öf. Ne güzel dört tane paracığım olacaktı. Üf. Kötü oyun. Ben bu oyunu şu anda hiç sevmedim. Aa, benim takım arkadaşımmış. Ne ara takım arkadaşı olduk biz ya? Hiç tanımıyordum da seni. Böyle arkadan sesler gelebilir, özür dilerim. İnşallah da gelmez. Yani inşallah gelmez. Ve videoda benim konuştuklarımın sesi geliyordur. Ses gelmezse videoyu da silerim, YouTube'u da silerim. Hatta YouTube'u silmem, kanalımı silerim. Vallahi çok sinir olurum. TikTok'umu da silerim. Vallahi her şeyimi silerim. Yani lütfen olsun. O kadar söyledik. Yapalım bari. Neyse. Aa. Ben bir ay yaşım, sekiz çizen ayaklarım. Neyse gene kulak kanaması yaşamanızı istemiyorum. Ben bir ay yaşım ama dayanamıyorum, ne yapayım? Ben bir ay yaşım, ben bir ay yaşım, ben bir ay yaşım, ben bir ay yaşım. Of. Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım. Neyse susayım bari. Bu arada ismim, TikTok kanalımın ismi İbiş Paint iki bin on iki, Ş'si S ile olacak. Ee, istek atabilirsiniz. Yani. İsteyenler istek atsın. Oynayalım. Ben bir ay yaşım sekiz çizer. Ay dayanamıyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Hayır, hayır, hayır. Colt, Colt, lasa. Hadi ben gidiyorum kardeş. Roblox'a doğru yol alıyorum. Roblox nerede ya? Ben buradaymış, görmedim. Hani ana ekranım da siyah ya. O yüzden görmemiş olabilirim, bilmiyorum. Neyse, Roblox'umuza hızlı bir şekilde geçiş yapıyoruz.
Evet. M, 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 M. Towers of Hell mı oynasam? Yok, Tower of Hell. Yok yok yok, Adopt Me. Evet, Adopt Me. Bu arada bu videoda kulağınız çınlayabilir. Çünkü mikrofonu yedim. Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunun sen de sokaklarınım. Gecenin biri, aptalın biri, kalbimin dışında bekliyor içeri girmeyi. Sesim güzel mi? Neyse, kulağınızı daha fazla kanatmayayım ben. Evet. No. Jealous. Jealous. Aa, <gasps> günün hediyesini kazandım. Doğru, ben dilenci falan mıyım? Ha, bir günlüğüne dilenci oldum diye video çekmiştim. Tower of Hell oynadım. Bir günlüğüne dilenci oldum. Karakterimi değiştirmeyi unutmuşum. Aa, ama hiçbir şey göremiyorum. Üf, arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum.